Herkese merhaba, Öykü Kek kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim Öykü. Öncelikle yüz abone için çok teşekkür ederim. Çoğunuz beni TikTok'tan biliyor. Buradaki shorts videolarımdan ötürü gelenler de oldu. Öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Shorts yüklüyorum genelde. TikTok'tan ve Instagram'dan paylaştığım videoları buraya da aktarıyorum aynı şekilde. Ama hani bu şekilde sadece YouTube'a özel videolar da koymayı planlıyorum yakın gelecekte. İlk videoda karşınıza böyle bir saçla çıkmak istemezdim ama bu videoda saçımı boyayacağız. Saçımı nasıl boyadığımı anlatacağım size. Kaşlarımı nasıl boyadığımı anlatacağım. Bir de bu kadar boyaya rağmen, yani çok sağlıklı değil saçlarım aslında ama hangi bakım ürünlerini kullandığımı göstermek istiyorum size. Hani idare ediyor bu kadar <laughs> boyaya rağmen. Çünkü yaklaşık bir iki bin on altıdan beri falan saçlarımı sarıya boyuyorum ben. Ne kadar şu an hani saçı çok kötü duruyor gibi düşünseniz de yine en az yıpratıcı şekilde açmaya çalıştım saçlarımı. Çünkü biliyorsunuz koyu saçı öyle birden sarı yapamıyoruz. En azından yıpratmadan yapamıyoruz. Saçımı ilk açtığımdan beri hiçbir zaman açıcı uygulamadım. Şimdi size birkaç tane saçımın orijinal rengini, <laughs> orijinal diyorum, saçımın doğal rengini göstereceğim, fotoğraf göstereceğim. Bu gördüğünüz fotoğraflardaki renkten itibaren hiçbir zaman açıcı uygulamadım. Yani sanırım Oryal diyorlar, hani toz açıcı. Onu kullanmadan sadece sarı boyayla böyle biraz bekleye bekleye sonra üstünden geçe geçe hani buradaki renge ulaştım. Sözü de daha fazla uzatmadan saçımı boyamaya geçelim. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Saçımın dibi yaklaşık bu kadar çıktığında boyayı uyguluyorum. Bu iki ay falan sürüyor bu şekilde çıkması dibinin. Aynı süre zarfında da kaşlarım tekrar koyulaşıyor. Normalde ben sarı renk kaş kullanıyorum. Boyayı karıştırmadan önce bu ürünü saçıma bu şekilde sıkıyorum ki kolay taransın. Kolay açabileyim. Saçlarım dalgalı olduğu için, hatta biraz böyle kıvırcığa dönük bir dalgası oluyor normalde bu taranmış hali. Normalde kuruduğunda saçım tarayamıyorum. Hani canım yanıyor. Taramam gerektiği zaman hani boya öncesi gibi durumlarda bu ürünü kullanıyorum ben. Gliss'in sıvı saç kremi Million Gloss. Kolay tarama özelliği olduğu için bu ürünü kullanıyorum. Burada da yazıyor kolay tarama diye. Tabii iPhone kamerasıyla çektiğim için, e, ileriki videolarımda çok daha güzel olacak umarım profesyonelleşince. Ben de. <laughs> Sonra saçımı küçük bir fırçayla tarıyorum. Taramamın sebebi boyayı sürerken, e, böyle saçları parça parça ayırmam gerekiyor buradaki diplere ulaşabilmek için. Hani o esnada dolaşıklık olmasın, saç birbirine çok dolanmasın diye bir öncesinde bu şekilde tarıyorum. Saçımı taradım. Tabii dalgalı saçlılar halimden daha iyi anlar. Böyle iyice kabardı. Şimdi boyayı karıştıralım. L'Oreal'in Ultra Açık Doğal Sarı rengini kullanıyorum. sıfır bir numara. E, kutusunu gösteremiyorum çünkü pandemiden ötürü bizim eve giren kutular direkt atılıyor, yani içindekileri alıyoruz.
Şuraya bir fotoğrafını koyayım. Şuraya şöyle. Zaten boyamızın içinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Neyi neyle karıştıracağınız ya da uygulama sırası için. Ben çok sık boyadığım için kılavuza ihtiyaç duymuyorum. Şöyle göstereyim size. Mesela bu ikisi bir B ile bir A şeklinde kodlamışlar üstüne. Bu ikisini karıştıracağız. E, isimlerini bilmiyorum. Oksidanla boyayı karıştıracağız sanırım. Yanlış olabilirim. Yorumlarda beni düzeltebilirsiniz. Bazıları boyayı direkt bir kaba dökerek orada karıştırıyorlar. Ama ben boyanın kendi şişesinde uygulamayı seviyorum. Çünkü şöyle göstereyim size. Şişeyi kapattığınızda böyle ince bir çubuğu oluyor ve bu ince çubuk bu şekilde saç aralarına giriyor. Tarak gibi bir uç da çıkıyor ama ben onu da kullanmıyorum. Hani bu ince çubuk benim için yeterli oluyor. Şimdi boyayı oksidanın içine döküyorum. Bende hiç israf yoktur. Köküne kadar çıkacak o boya. İkisini karıştırdıktan sonra bu şekilde şişeyi çalkalıyorum. Birkaç dakika. Açarken dikkatli olmak gerekiyor çünkü bir patlayabiliyor şişe. İyice karıştırdıktan sonra ağzını açıyorum ve evet, yukarıdan akmaya <laughs> başladı. Bu oluyor. Ve eldivenlerimi giyiyorum. Boyanın içinden de eldiven çıkıyor fakat onlarla ben çok rahat edemediğim için saçlarıma falan dokunurken bu şekilde lateks eldiven kullanıyorum ben. Ve saçımı ortadan ayırarak boyayı uygulamaya başlıyorum. Bu şekilde. Umarım gözüküyordur. Gözüküyor. <laughs> Diplere bu şekilde uyguluyorum. Bunu yaptıktan sonra şu şekilde parmaklarımla boyayı dağıtıyorum. Boyayı uygularken saçların daha koyu renk olan kısımlarını daha çok yediriyorum. Bu bir önceki boyada hani en dipler en koyu oldukları için uzarken bir tık daha koyu renk sarı olan kısımlar. Yani bunu zaten şuradan itibaren fark edebilirsiniz. Burası daha açık sarıyken burası daha koyu sarı. Çünkü dipler yavaş yavaş uzuyor ve yavaş yavaş açılıyor. En uçlara boya uygulamıyorum çünkü zaten yeterince yıprandıklarını düşünüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bu arada çok fazla dökülme, saçılma olabiliyor. O yüzden eski bir tişört giymenizi şiddetle tavsiye ederim. Üst katmanı, yani saçın üst kas, üst kat, saçın üst katmanının her yerine bu şekilde elimle de iyice yedirerek kasket gibi <laughs> uyguluyorum. Boyayı bu şekilde buralara sıkarken mutlaka arka kısma da gitmeyi unutmayın. Zaten bu şişenin ucu saçınızı otomatik olarak yarıyor ve oradaki diplere de ulaşıyor. Üst katmanda istediğim kadar alana boyayı yedirdikten sonra yavaş yavaş şu şekilde tutam tutam saçı ayırarak Buradaki diplere doğru geçiyorum. Buralara da aynı şekilde buralardan geçtiğim gibi boyayı uygulayacağım. Fakat dediğim gibi olabildiğince arkaya doğru gitmek gerekiyor ki arkadaki diplerde boyansın. Yine burada da aynı şekilde saçın istediğim bölgesine kadar, yani boyanın tutmasını istediğim bölgeye kadar dibe sıktıktan sonra aşağı doğru yediriyorum boyayı. Bu katmanı da size gösterdiğim gibi tamamladıktan sonra bir önceki aşamada yaptığımız gibi bu sefer üçüncü katmana iniyoruz. Yine buradaki bir tutam saçı kaldırarak buradaki dipleri açarak aynı şekilde boyanın bu ince başıyla bu şekilde geriye doğru boyayı uygulayıp parmaklarımızla dağıtıyoruz. Bu tarafta da bunu enseye kadar uygulayıp bu tarafta da bunu enseye kadar uyguluyoruz. Alt katmanlara indikçe saçlar burada iyi durabilsin diye bir toka kullanabilirsiniz. Ama boya zaten böyle bir yapışkanlık hissi verdiği için ona çok gerek kalmıyor. Bir de köklere sürdükten sonra bu hareketi yapıyorum. Hatta en son bütün boya bittikten sonra da bu hareketi yapıyorum ki eğer atladığım bir dip varsa bütün boya oraya yayılsın diye böyle masaj yapar gibi. Ense kısmı saçın en zor açılan kısmı, yani en azından bende öyle oldu. O kısımlara geldiğimde elime şu şekilde boyayı alıp iki eldiven arasında iyice böyle dağıtıp bu şekilde olabildiğince diplere böyle uyguluyorum. Ya büyük ihtimalle çok yanlış. Hani bir kuaför falan şu an benim videomu izlerken ağlıyor olabilir. <laughs> Ek olarak hani bunun böyle katı kuralları yok. Yani zaten aynaya bakarak yaparken saçınızın neresini atladığınızı, nereye eksik olarak bıraktığınızı görüp şey yapabilirsiniz, üstünden geçebilirsiniz. Saçımın sol tarafı benim için bitti. Şimdi aynı şekilde buradaki bütün saçı bu tarafa atarak burayı katman katman ilerleteceğim. Saçımın iki tarafını da katman katman bu şekilde boyadıktan sonra saçlarımı tam ortadan ikiye bu şekilde elimle ayırarak böyle ikiye arkadaki kısmı açıyorum. Yani arka kısmın diplerini. Oraya da aynı şekilde ensemi boyadığım gibi elime boya alarak ve onu ikiye sürerek yavaş yavaş dipleri hissederek bu şekilde sağdan sola, sağdan sola, <laughs> ortadan sağa ve sola bu şekilde iyice yediriyorum. Kaşıma az bir miktar boya ayırarak kalan boyayı sanki banyoda şampuanlanıyormuşçasına saçıma yediriyorum.
Bu noktaya geldiğinizde gördüğünüz gibi yavaş yavaş dipleriniz açılmaya başlamış oluyor. Son olarak da artık böyle kalan boyayı inek yalamış moduna geçerekten bu şekilde bırakıyorum ve kaşlarıma geçiyorum. Videonun bu kısmında bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Saç boyası kaşa uygulanıyor mu bir bilgim yok. Yani bir alerjik reaksiyon oluşturur mu, kaşların dökülmesine sebep olur mu bilmiyorum. Uzun zamandır kaşlarımı saçımı boyadıktan sonra kalan boyayla açıyorum. Herhangi bir kaş dökülmesi yaşamadım. Sadece boyayı uyguladıktan bir gün sonra bir tık sertleşiyor kaşlarım ama sonra düzeliyor. Kalan boyayı bu şekilde parmağıma alarak kaşlarıma uyguluyorum. Bu şekilde. Gözünüze çok dikkat edin, gelmesin. Bir de şöyle ki renk sarı olduğu için böyle geniş bir alana uygulayabiliyorum. Ama başka renge boyuyorsanız kaşlarınızı, hani tabii buralara dağıtırsanız oralar lekelenecektir. Ona dikkat edin. Bu noktada bayağı çirkin gözüküyorum, biliyorum. Bundan sonra kırk beş dakika boyunca bekliyorum. Hani kaşlarınızı daha az açmak istiyorsanız daha az beklemeniz gerekiyor. Yani kaşlarınızı saçınızdan önce yıkayabilirsiniz. Sapsarı olsun istemiyorsanız. Ben kaşlarımın sapsarı olmasını sevdiğim için saçımı ne kadar bekletirsem kaşlarımı da o kadar bekletiyorum. Bekledikten sonra boyanın kendi kutusundan çıkan şampuanı kullanıyorum. Daha sonra da boyanın yine aynı şekilde kendi kutusundan çıkan bakım kremini kullanıyorum. Şu sıralar kullandığım iki üründen bahsetmek istiyorum. Biri Restorex adında bu şampuan hızlı uzamayı sağlıyormuş. Ben saçımı normalde kesiyordum ama şu an bir uzatmaya merak saldım. Hızlı uzasın diye aldığım bir şampuan bu. Bir de L'Oreal'in uzun saç kurtarıcı maske diye bir maskesi var. Bu da böyle ilk kullandığımda bayağı yumuşattı saçımı. Uzun yıpranmış saçlar için diyor. Hani bu da uzamaya yardımcı olaraktan. Şu an kullandığım ürünler bu şekilde. Bunların dışında tabii hemen boyadan sonra değil ama yaklaşık üç gün sonra, yani bir boyadan sonraki bir dahaki banyoda mor şampuanla mor maske kullanıyorum. Bunu kullanmamın sebebi hani kahverengi saça direkt açtığınız zaman turunculuk olabiliyor. Bunlar onu alıyor ve haftada bir defa kullanmanız yeterli oluyor. İlk YouTube videom olduğu için yani olayı tam bilmiyorum ama ürünlerin linkini açıklamaya bırakacağım. Sanırım böyle diyorlar. kırk beş dakika bekleyeceğim. Ondan sonra saçımı ve kaşlarımı yıkayacağım ve size sonucu göstereceğim. Görüşmek üzere. Bu videoyu iki gün sonra çekiyorum. Saçımın son hali bu şekilde.
Şöyle göstermeye çalışayım. Yani her yeri, dibin her yeri eşit bir şekilde boyanıyor bu şekilde yaptığınızda. Hani kaşlarım bazıları için çok açık gelebilir ama ben bu şekilde kullanıyorum. Bir de zaten üç gün içinde, gerçekten çok kısa bir süre içinde hani yeni kaşlar alttan çıkmaya başladığı için hemen böyle açık kahveye dönmeye başlıyor. Öyle, bu videoda böyle oldu. Ben videoları bitirmek konusunda çok başarısızımdır. Kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. İzleyenler abone olursa da çok mutlu olurum. Buna benzer videolar yayınlıyor olacağım. Shortsları da yayınlamaya devam ediyor olacağım. Diğer sosyal medyalarımda Instagram ve TikTok. Onlarda da kullanıcı adım buradaki gibi öykükek. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.